İşletmelerin geleceği süreçlerin doğru yönetimiyle değişiyor. İş akışlarının optimize edilmesiyle hem karlılık artıyor hem işletmeler değer kazanıyor. İşletme süreçlerinin gerçekçi ve veriye dayalı analizleri başarıyı da beraberinde getiriyor. Bilişim A Ş bin dokuz yüz seksen beşten beri endüstriyel yazılım çözümleri üretiyor, iş dünyasında verilerden değer yaratıyor. yüzde yüz yerli ve milli yazılımlarıyla yerli mühendisliği küresel başarıya dönüştürüyor. Modüler altyapıyla geliştirilen Bilişim A Ş ürünleri ihtiyaçlara cevap veriyor, İşletmenin hangi parametrelere ihtiyacı varsa ürün de ona göre kişiselleştirilebiliyor. Geliştirdiği ürünlerle uzman ve yenilikçi bir duruş sergileyen Bilişim A Ş, güncel bir ruha ve dinamik bir yapıya sahip olduğunu kanıtlıyor. Bilişim A Ş, işletmelerde kurumsal kaynak planlama süreçlerine değer katıyor. Bilişim E R P ürünüyle tüm üretim süreçlerinin bütünleşik takibini ve yönetimini sağlıyor. Bilişim A Ş'nin iş zekası yazılımı Bilişim B I, işletmelerin gerçeklere dayalı doğru kararlar verebilmelerine yardımcı oluyor. Şirketlerin gelecek hamlelerini verilerle şekillendirmelerini sağlıyor. Kurumlara göre kişiselleştirilebilen insan kaynakları yönetimi çözümüyle Bilişim A Ş, İ K süreçlerini kolaylaştırıyor. Performans ve kariyer yönetimi konularında kurumunuzun neye ihtiyacı varsa Bilişim H R o çerçevede özelleştirilebiliyor. Bilişim A Ş, bilgiyi değere dönüştüren teknolojileriyle işletmelerin çözüm ortağı oluyor.